Yepyeni ve süper bir oyundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyunumuzun adı Inside. Aynı zamanda bugün canlı yayındayız. Saat dörtte ekiple Overcooked'a başlayacağız. Gerçekten efsane bir oyun olacak. Aynı zamanda tek hardcore'a devam edeceğiz. Mutlaka bekliyorum. Saat dörtte açıklama kısmında yorumlarda sabitlerim linki var. Nonolive'dayız. Neyse, laf fazla uzatmıyorum. Direkt videoya geçelim.
Evet, bu delikten çıktık. Zıplama var. Eğilme. Tamam, zıplayabiliyoruz. Eğilme yok mu lan? Okey. Grafikler bayağı iyi bu arada. Tamam, üstüne çıktık. Güzel. Ha, kendi kendine mi eğiliyor ciddi ciddi? Bir tane kamyon var. Vay. Hey! Kamyon hareket edene kadar bir şey yapmayacağım değil mi? Tamam. Beni görmediler. Ben birilerinden galiba gizleniyorum aga. <laughs> O kadar değil. Lan. Oha. Sakın sakın. Hey. Vallahi parçalarım sizi ha. Hadi naş. Bakmayacak değil mi buraya? Görüşürüz. Sizi avana kaptılar sizi. Dünyanın en zeki çocuğuyum sanırım ben. Ee, bu bunu bunu tutma tuşu şöyle, right control de. He, bunu oraya iteceğim galiba. Yeah baby. Köpek var. Köpek sakın. Görüşürüz. Canım köpek, cici köpek. Bir yere gidiyorum şu an. Ne yapıyorum benim görevim ne? Bence zıplayıp öyle tutacağım. Hayır. Allah Allah. Zeka işte, zeka buralarda kullanılıyor abi. Benim zekam var mı acaba? Onu merak ediyorum şu anda. Bir saniye. Şimdi oyun da bayağı karanlık, hiçbir şey gözükmüyor. Şunu alabiliyor muyum? Alabiliyorum. He. Ben olayı tamamen anladım şu anda. Aslında çok güzel bir yere koymuşlar tutma butonunu. Tamam. Okey. Ne lan burası? Oğlum bu adamlar herhalde benim peşimde ya. Ben dünyada... Hayır lan! Tamam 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 canım cici köpek. Ne oldu lan? Yaprak! Acıttın mı canısı? Lan fenomen Allah. Allah belanı sen. Salak seni. Oğlum oyunun ambiyansı çok fazla geriyor insanı ya. Niye bu kadar karanlık bu oyun? Hayır hayır hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır hayır. Lan! Lan çocuğum ben lan çocuğum ben. Oğlum şuraya kadar gidip geri gelemiyor muyuz? E gel işte araba. Şimdi belli bir, bir nokta var. Ben düz koşacağım bu sefer. Yine vuracak değil mi? Vuramıyor. Atladım. Hayır, vuramayacak. Anladım anladım mevzuyu. Gerçekten anladım. Tamam, bu sefer olacak, yapacağım. Koş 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 koş. Hayatın tehlikede lan. Bunlar çocuk mocuk dinlemiyor. Ya. Gelecek mi lan buraya? Oğlum bunların affı yok ha. Direkt öldürüyorlar. Ne yapıyorsunuz lan siz? Görmezsiniz ki beni.
Vah! Hayır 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 hayır, hayır aga. Aga hayır. Hayır salağım ben. Boğma lan oğlum, boğma boğma. Manyak. Lan oha. Boğarak öldürüyor şerefsize bak. Oğlum boğarak da öldürmezsin. Şurada tek engel vardı, oraya şey yapın. Kaç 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 kaç. Kaç, adamsın adamsın adamsın. Bir tane daha mı? Ya abi arkamda önümde ne ne yapacağım ben? Ee önümde de adam var, arkamda da var. Ee şöyle. Bir dakika. Ha tamam. Hayır ya. Hayır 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 hayır. Asla. Asla ve kata beni. Merhaba. Aa, oldu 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 kardeşim oldu. He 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 tamam. Allah'ım köpekler geliyor bu sefer de. Ya Rabbim sen bana yaşama gücü ver Allah'ım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Allah'ım su gibi aziz ol. Hayır hayır, dal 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 dal. Lan dal! Çıkmamam lazım. Oradakiler beni vuruyor. Bu oyunda boğulmak var mı lan? Çıkabilirim. Boğularak öldüm. Bravo. Gerçekten helal olsun ya. Boğularak da ölmedik demeyiz yani. bir, iki, sekiz. Hayır boğulmadım. Ne oldu lan? Yapraklar öyle kalın siz mallar. Sanırım ışığın tuttuğu, tutulduğu yerlere bulaşmamaya çalışacağım. Öğrenme aşamasındayım arkadaşlar şu anda. Oyunun grafikleri çok iyi ve karakterin hiçbir şekilde yorulmak nedir bilmeyen bir karakter. Çocuk olduğu için yorulmuyor. Koşuyor, kondisyonu yüksek. Gündüz olacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Full karanlıkta mı oynayacağız bu oyunu? Ay civciv bunlar ha. Vallahi bunlar civciv lan. Ay. Düşünsene öldürüyorlarmış beni şu an. Domuzlar ölmüş, civcivler yaşıyor. Çok enteresan. Domuzları kim öldürmüş oğlum? Oğlum bunlar da yalnız lan. Anneleri sandılar lan beni. Aga be. Hadi gidiyoruz hadi. Ha. Ha. Merhaba. Oha. Ha. Civcivleri kurtaracağım. <laughs> Ne, ne yaşıyoruz şu anda? Gel civcivler gel. <laughs> Ne yapıyorum lan? Aa, civcivlere yem attım. Ee, civcivler o yemi yiyecek misiniz siz? Şuralara yem attım, siz onu yiyin. Bir dakika. Ben buradan karşıya geçmem lazım yalnız. Ha ben anladım. Şu saman balyasını görüyor musunuz? Bir tane şey kolonun üzerindeki sağ tarafta. Onu rüzgarla düşürmeye çalışacağım sanırım. Hadi oradan düşmesi lazım. Hadi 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 hadi. Yere düşmesi lazım onun. Düşmüyor. Anladım anladım. Şimdi dur. Aga dur. Bekle şimdi. Koşuyorum. Civcivler bende. Bir tanecik civciv var. Ha, bu civcivleri de bu şekilde kullanmak istemiyordum ama. Koşuyorum. Üzgünüm. Üzgünüm. Yaşıyorlar lan hala. Oha. Oh be. Oğlum ne zor bölümdü lan. İyiydi ama. Güzel mantık, güzel mantık. Aşağı atlayacağım ve ölmeyeceğim cidden. Oho, bence lambayı tutacağım. <laughs> Oğlum çok kötü düştü lan. Domuza atla. Domuzlara atlayayım.
Öldü mü lan? Ha, domuzları atladık, ölmedik. Güzel. Tutulacak bir yer yok. Domuz arabasını falan filan tutabilir miyim? Çok iyi oyun ya. Aman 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 aman. Sülük gibi yapışmayalım bataklığın dibine. Ne? Ne yaşatıyorsun sen bana? Çok iyi. Sayende kurtardık. <laughs> Salak. Tutulacak bir yer yok sanki. Niye burası gerilim müziği var burada ya? Oğlum ben seni ne yapmaya çalışıyorum şu anda? Lambaya mı? Lamba. Ne? Şu anda ne oldu lan? Oyun kilitlendi. Lan bir tane adam ben ne yaparsam onu yapıyor. Ha, ona bir şey yaptıracağım bunlara. Onları yönetiyorum şu anda. Dur. Kaldır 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 kaldır. Tamam, hepiniz gelin yukarı. Hayır hayır hayır. Ölmeyin sakın. Tamam. Lan gelin biri beni kurtarsın lan. Hah. Oğlum çok iyiydi lan. Oha, adamları kontrol ettim. Ama yine orada kaldı o adamlar ya. Onlar nasıl, onları nasıl kurtarabilirim? Üzüldüm lan onlara. Demek beni de yakalayıp bu hale getiriyor olabilirler. Küçücük çocuğum, böyle şeyleri açtırıyorsunuz bana. Oh be, gün ışığı. Hayatımda oynadığım en güzel oyunlar listesinde üst sıraları zorlayabilecek bir oyun sanırım bu. Yani tam benim tarzım bir oyun yani. Karşıya bakın arkadaşlar. Onlar ne lan? Çoklar. Geldik buraya. Ne yapıyorum lan ben burada? Arabayı bayağı bir arkaya mı çekeceğim? Bu kadar çekebiliyorum. Arabayı çekince ne oluyor? İtince ne oluyor? Duvara doğru ittireyim mi? He, anladım. Bu geldi buradan. Tırman bakalım. Bunlar ne? Oha. Ben burada ne yapacağım ya? Ne yapmış oldum şu anda? Aşağı indim. Aşağıda bir şeyler oldu mu onu çalıştırdıktan sonra? Bir dakika bir dakika. Şöyle. Ee, dönse ne olur ki? Üzerine atlayabilirim. Tamam, üzerine atlayacak bir pozisyona getirdim zannedersem. Aga hayır ya. Hayır, ne yapıyorsun? Kendi atladım. Allah kahretsin seni. Sakin. Sadece şuraya atlayacaksın ya. Tamam. Bu ne lan? Ha.
Allah belanı vermesin ya. Aynı yer. Heh. Buradan düşünce ölüyorum. O zaman düşmemek lazım. Of oğlum ne kadar beyin yakan bir oyun ya. Her şey bulmacalı. Çok severim. Güzel. Okey. Ne yapacağız burada? Nihayet oyun aydınlanmıştı. Yine karanlık, yine karanlık. Tren mi geçiyor lan buradan? Aa yine beyin, beynimizi kullanacağız burada. Bir şeyi oraya itip beynimi kullanacağım yine. Neyi oraya itebilirim? Oha. Neler yapıyorum ben. Güzel. Ne yaptık ki? Şimdi beynimizin yüzde kaçını kullanacağız? O önemli. Tamam, gelin bakalım. Siz kaç kişisiniz? İkiniz ortaya gelin. Oğlum bir tanesini çıkardık değil mi? Öpüş sadece yani sadece bunlar öpüşsün diye mi ben bir sürü action yaşadım burada? Dur. Oha! Hayır. Oğlum ben bu ben, ben buradan nasıl kurtulacaktım lan? Tuttum. İt kendini aşağı. Oha, oyuna bak lan. Huh! Çok iyi lan. Ağzımın suyu akıyor lan şu anda. Kayarken zıplamam gerekiyor. Tutmam gerekiyor. Lan iyi iyi güzel. Oha. Aş. Baba. Hayır. Ne? Aga aşağıda ne yaşanıyor öyle ya? Oğlum herkesi bu hale getirmeye çalışıyorlar. Ama ben buna hayır diyorum. Ben buna hayır durun diyorum, anladınız mı? Bütün insanlığı bu hale getirmeye çalışırken ben bunu kabul etmiyorum aga. Lan birileri insanlığı yok ediyor bu oyunda. Hayır, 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 hayır. Tutun. Aga, umarım düştüğüm yer oyunun ilerleyişi açısından doğrudur. Bence doğru. Uf. <laughs> Tiplere bak, aşağıdakiler. Çok komik gözüküyorlar. E şu boruya tutunabilir miyim? Tutunabiliyorum. Aga ben... Lan birisi görecek. Geçebiliyor muyum? Lan geç. Hayır çabuk. Az vaktim var. Lan geç artık. Geç. Harika. Uf, oyun gerdi beni ha. Çok iyi oyun ya. Gerdi beni. Ee, oraya nasıl atlayıp tutunmam lazım? Atla tutun. Nasıl yapacağız? Burada bir gariplik var ya. Ha anladım. Dönüp atlayacağım. Dur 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 dur. Ha merdiveni tutacağım diğer tarafa. Aa doğru ya. Ben onu niye düşünemedim? Doğru diyorsunuz. Doğru ya. Evet evet evet. Teşekkürler chat. Doğru. Onu hiç aklıma gelmedi o. Küçücük çocuksun. Nasıl demir kapı açabiliyorsun ya? Buradan bir şey almayacağız değil mi? Merdiveni geri alabiliyor muyum? Hayır. Oha. What? Oo. Gergin dakikalar.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Beni niye yukarı getirmiyorsun şu anda? Ah. Gün ışığı. Hayır, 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 hayır. Tamam, kırılacak sandım. Hayır, hayır, hayır. Aa! Düşmek zorunda mıyım? Zorundaymışım. Kalk, kalk, kalk. Lan. Düşmek zorunda değilim. Birinin üzerine düştüm. <laughs> Bir dakika, oralar kırılıyor. Ne? Oha! Yukarıdan başlayacağım zannettim. Hayır. Ne yapacağım? Onlar gibi yürümen gerek. Öyle mi? <laughs> Lan bir sal beni. Sal beni. Lan. Allah belanızı versin. Hayır. Oraya gidince zıplayacağım. <laughs> Şaka gibi. Abi inanılmaz. <laughs> Bu, bu karşıdakiler ne yapıyor? Puan mı veriyor? Allah belanızı versin hepinizin. Kısıtlanmış gibi hissediyorum. Çok kötü hissediyorum kendimi. Salağım ya. Zıplamıyorduk, dönüyorduk bu tarafa. Ne, en baştan mı? Şurayı bir an önce yapmak istiyorum. Artık bırak, bırak beni. Artık bırak beni. Bıraktın lan beni. Özgür müyüm şu anda? Hayır, hayır, hayır. Kaç, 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 kaç. Kaç. Woo! Allahsız köpekler. Yürü koçum yürü. Allah belanı versin. Köpek, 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 köpek. Daha iyi yapabilirdim ya. Lan oğlum köpekleri bile hayvan. Aa! Koş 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 koş. Abi ne yapabilirim ama ben? Ne yapacağım lan? Anladım ben. Fake atacağım ona. Tam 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 şu anda çözdüm. Zıpla bu tarafa. Bok fake atacağım bunu. Hemen başlatma beni, bir çözeyim, bir anlamaya çalışayım. Buraya gel. Görüşürüz. Oh be. Lan hayır. Tutup bıraktım kendimi ya. Yine aynı yerden başlatır mısın kafamın üzerinden? Bak kendimi ittiriyorum şu anda. Mantıklı. Tut bırak artık. What? Bu vagonu bu tarafa doğru devam mı ettireceğim ben? Bir dakika. Şuradan aşağı atlarsam ölürüm muhtemelen. Aynen. Burada bir şey yapmam gerekiyor. Bir dakika.
Ortada durmam gerekiyor mu şimdi? Bence gerekiyor. Hayır hayır hayır. Bence burada durmam gerekiyor. Ya da bilmiyorum, burada durursam ne olacak ki? Aşağı atlarsam öleceğim. E burayı boşuna mı koymuşlar? Galiba oraya... Yok. Allah Allah. Şurada havuz gibi bir şey var. Anladım abi. Şurada havuza atlayacağım. Havuz gibi bir şey yokmuş. Havuz havuzmuş da işte. Bunun üzerine çıksam ne olur? Bu adam maksimum buraya kadar getirebiliyorum. Abi buranın şurası ne ya? Tam şurada durdum ben. Çıktım üstüne diyelim ki. Bu ne? Burası da değilse o zaman şurası. Zıpladım. Kimliğimi karıştırmadıysam yemin ederim. E bu adamla ne yapacağım ben? Beynim yandı ya. Buton neresi? E, kafamı vurduğum yerde şurada bir buton mu var? Ha, buton üstünde onun. Ben onu buton olarak nasıl algılamadım ya? Oyun enteresan. Şu böyle yaptığın zaman bu böyle. Şimdi o çocuk düşmemesi lazım ya. Elimizi atıyoruz, aşağı doğru çekiyoruz, kendimiz düşüyoruz. Çocuk tutundu. Öyle bir yerde tutundu ki çocuk. Tamam. Karşıya geçmemiz için çocuk yine kafasını şey yaptı. Yine onu. Tamam tamam. Chat. Çok rezalet bir saçma bir bölümdü ya. Zordu yani. Altta neler var lan? İnsanlar var. Tamam. Şurada bir bu kolon var. Onu gördüm. Ha, anladım. Bir dakika, altta ne var onu göremedim. Galiba alta gideceğim ben. Su mu var? Galiba gemiden çıkacağım değil mi? Altta su var. Dalgalanıyor. Şunu şöyle kendime çekerken bir yandan şu a, aga, a.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi eğer beğenirseniz beğenilerinizi esirgemeyin ve bunun iki, ikinci bölümü daha uzun bir süreli gelsin. Yani bu seri bitsin yani sizler sayesinde. Neyse, buradan tek hardcore'a ulaşabilirsiniz. Hepsine komple. Buradan da arkadaşlar Survivor serisine, Minecraft Survivor ulaşabilirsiniz. Ya da dur lan, Raft'a, Raft'a gidin ya. Raft çok güzel bir seri ve bitmiş bir seri. Gidip mutlaka ulaşabilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.